Merhaba. Bir sonraki aracımız beş kasa bir B M W. B M W'lerde kronik sorun. Özellikle koltukların yanak çevresindeki bu çatlaklar. Birazdan bu aracın onarımına başlayacağız. Yine işlem sonrası güzel bir sonuçla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Merhaba, iyi akşamlar. beş kasa bir B M W'miz vardı. Şoför koltuğu yanak iç kısmında çatlak mevcuttu. Onarımı gerçekleşti. Şöyle göstereyim. Müşteri şu gördüğünüz parçayı değiştirmek isteseydi eğer üç bin üç bin beş yüz T L gibi bir rakam ödeyecekti. Tabii bu derinin cinsine ve kalitesine göre daha da artabilir. Orijinale sadık kalınarak restorasyon işlemleri yapıldı. Aracın hem fabrika çıkışı döşemesi korundu hem tadilatı yapıldı. Güzel yorumlarınızı, güzel beğenilerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.